Gideceğim yere kadar benim için kolay değil olay. Ah, İnan ama neye dua ettim ben her gece yine bak. İnadına dene yapmalıyıp bulamazsan evini.
Let me get this clear, 'cause I had no idea.
I can be your sugar when you're feeling for that sweet spot. Put me in your mouth, baby, and eat it till your teeth rot.
Elimden tutup karanlıktan aydınlığa sen çıkardın. Bana yürümeyi öğrettin yeniden. El ele ve daima ileriye. Bir gün, bir gün birbirimizden ayrı düşsek bile biliyorum hiçbir zaman ayrı değil yollarımız. Ve aynı yolda yürüdükçe gün gelir ellerimiz yine dostça birleşir. Ayrılsak bile kopamayız. Ortak olmak her sevince, her derde.